Anne ve baba toplum yapısının temeli olan ailenin kurucuları ve en önemli iki unsurudur arkadaşlar. Bizler anaya, babaya ve akrabalara çok ama çok iyi davranmalıyız. Onlar ihtiyarlayınca kendilerine en iyi şekilde hürmette bulunmalıyız. Çünkü yarın bizim de ihtiyarlayıp aynı duruma düşeceğimizi aklımızdan zinhar çıkarmamalıyız. Hangi dinden, görüşten, fikirden olursa olsun onlara karşı iyilik meşalemizi, iyilik maşamızı elimizden bırakmamalıyız. Allah'ın insanlardan korunmasını istediği beş şeyden biri. Neydi o? Neslin devamıydı değil mi? Neslin devamı. Peki neslin devam edebilmesinde bütün zorlukları çekenler ana babalar değil mi? Çünkü yarın sizler de anne baba olacaksınız. Anne ne yapar? Yavrusunu karnında taşır. Hamilelik süresince pek çok zorlukla ve güçlükle karşılaşır. Her şeye gücü yetmeyen bebeğini büyütmek için uykusundan, istirahatinden, sıhhatinden, sağlığından feragat eder. Cenab-ı Allah Lokman suresinde şöyle buyurur arkadaşlar. Der ki, biz insana ana ve babasına karşı iyi davranmasını tavsiye etmişizdir. Annesi onu güçsüzlükten güçsüzlüğe uğrayarak karnında taşımıştı. Çocuğun sütten kesilmesi iki yıl içinde olur. Bana ve ana babana şükret diye tavsiyede bulunmuşuzdur. Dönüş ancak banadır. Evet arkadaşlar, aile ve çocuğun ihtiyaçlarını temin etmek için baba yılmadan, usanmadan çalışır. Yemez yedirir, giymez giydirir. Ana babalar çocuklarının rahatını kendi rahatlarına tercih ederler. Çocuklarına gösterdikleri ilgi hayat boyu, ömür boyu devam eder, sürer gider. Yine kutsal kitabımızda, yine kutsal kitabımızda İsra suresinde Yüce Rabbin şöyle emretti. Yalnız Allah'a ibadet edeceksiniz. Ana babalarınıza iyilik yapacaksınız. Şayet bunlardan biri veya her ikisi sizin yanınızda, sizin yanınızda ihtiyarlarsa sakın onlara öf dahi deme. Yüzlerine bağırma, onlara tatlı söz söyle. Onlara merhamet belirtisi olarak tevazu kanadını aç. Ya Rab, küçüklüğümde bana şefkat gösterdikleri gibi sen de onlara merhamet et de buyurulmaktadır. Ne kadar önemli bir konu. Sakın diyor onlara öf bile demeyin. Sesinizi yükseltmeyin, bağırmayın. Arkadaşlar zinhar. Peygamber Efendimiz de Kime iyilik yapayım diye üç defa soran sahabiye ne demişti? Üç defasında da annene cevabını vermiş. Dördüncü soruda ise babasını işaret etmişti. Yani bu hadis çok önemli bir hadistir. Yani kime iyilik yapayım? Annene. Kime iyilik yapayım? Annene. Kime iyilik yapayım? Annene. Dördüncü de babana demiştir. Böylece nine ve dedelerle torunlar arasında çok önemli bir sevgi bağı da kurulmuş oluyor aslında. Onları hayırla anmalıyız. Ana babalar çocuklarına yeterince iyilik yapmamış olsalar, hatta zararlara dokunmuş olsalar bile onlara karşı iyi davranmak mecburiyetin, mecburiyetindeyiz arkadaşlar. Yani küçüklüğümüzde işte anamız bize böyle yaptı, babamız bize böyle yaptı gibi bir mazeretin arkasına lütfen sakın ha saklanarak onlara hürmette, onlara yaklaşımda yanlış bir takım davranışların içerisine ne olur girmeyin. Genelde insanlar yaşlandıkça çocuklaşıyorlar. Yani çocukluğumuzdaki yanlış ve zararlı davranışlarımızı güler yüzle karşılayanlara muhtaç duruma düştüklerinde bize yaptıkları gibi onlara iyi davranmamız aynı zamanda bir insanlık borcumuzdur. Yani bir şükran borcumuzdur. Yaşlanıp kendi ihtiyaçlarını karşılayamaz hale gelince ana babaların bütün ihtiyaçlarını temin etmek bizim görevimizdir. Ashab-ı kiramdan Ebu Derda, Hazreti Peygamber'in, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine dokuz önemli şey tavsiye ettiğini, bunlardan birinin de ana baba da dahil olmak üzere aile fertlerinin ihtiyaçlarını karşılamak olduğunu belirtmiş. Yine Peygamberimiz cihada katılmak isteyen bir sahabi ihtiyaçlarından dolayı ana babasının yanına geri göndermiştir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok öfkeli bir şekilde çok sinirlenmiş. Üç defa demiş ki yazıklar olsun, yazıklar olsun o kimseye. Ashab-ı kiram sormuş kimdir ey Allah'ın Resulü diye sorunca ana babası veya bunlardan birisi yanında ihtiyarladığı halde cennete giremeyip cehennemi boylayan kimseye demiştir. Aman ya Rabbi, ana babanın hayır duasını almak çok önemli. Hakkını helal ettirmek çok önemli. Anne ve babamızı incitecek her türlü arkadaşlar, her türlü kötü söz ve davranıştan kaçınmalıyız. Ana babanın ölmesiyle onlara karşı olan sorumluluklarımız da bitmez. Onların, onların temiz hatıralarını devam ettirmemiz gerekir. Bizi insan yapan da Aslında bir bakıma nesilden nesile miras olarak intikal eden bu güzel duygu ve hatıralarımızdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sevgi veraset yoluyla bağışlanmaları için dua etmeliyiz. Ey Rabbimiz, insanların hesaba çekileceği kıyamet gününde beni, annemi, babamı ve bütün müminleri bağışla diye dua etmiştir. Dua etmeyi tavsiye etmiştir. Bu ne güzel bir duadır ya. Beni, annemi, babamı ve bütün müminleri bağışla. Anneye ve babaya her türlü ikram ve ihsanda bulunulmalı. Onların, onların ihtiyacı olduğu takdirde bütün maddi ve manevi ihtiyaçlarını gidermeli. Onlara dedim ya, öf bile dememeliyiz. Onlara karşı daima tatlı dilli olmalı, en güzel tavır ve davranışlarla karşılık verip en ufak bir şekilde onları üzmemeli, bıkkınlık ifade edebilecek bir tavır takınmamalıyız. Gönüllerini kıracak en küçük bir sözden bile kaçınmalı, her hususta rızalarını kazanmaya çalışmalı, onları kendimizden memnun etmeli, yaşlandıklarında onların her türlü hizmetine koşmalı, hastalık anlarında tedavi ve bakımlarını yaptırmalıyız. Hasta veya yatalak hallerinde onların hizmetlerinde bulunmalı ve cennetin kapılarını sonsuza dek aralamalıyız.